Merhaba değerli öğrenci arkadaşlarım. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Şimdiki dersimizde çemberde açılar konusunu önce özetleyeceğiz. Daha sonra da 20 tane soru çözeceğiz. Bu dersi bitirdiğimizde arkadaşlar çemberde açılar konusunu temel düzeyde ya da orta düzeyde tam olarak öğrenmiş olacaksınız. Onu belirteyim. Soruların çözümüne geçmeden önce temel kuralları, özellikleri şöyle bir hatırlayalım çemberde açıyla ilgili. Birinci özellik, bir çemberde eğer iki tane kirişin uzunluğu birbirine eşitse bunların ayırmış olduğu ya da görmüş olduğu yayların açı ölçüleri birbirine eşittir. İkinci özellik, eğer bir çemberde iki tane kiriş birbirine paralelse arkadaşlar bunların arasında kalan şu yayların açı ölçüleri birbirine eşittir. Şimdi de açı çeşitleriyle alakalı temel bilgileri şöyle bir gözden geçirelim. Merkez açı zaten isminden de anlaşılıyor arkadaşlar. Köşesi çemberin merkezinde olan açıya denir. Bu açının ölçüsü görmüş olduğu yayın ölçüsüne eşittir. İkinci açı çevre açı. Köşesi çemberin üzerinde olan açıya denir. Bu açının ölçüsü görmüş olduğu yayın ölçüsünün yarısına eşittir. İç açı kesişen iki tane kirişin oluşturduğu açıya denir ya da köşesi çemberin iç bölgesinde olan açıya denir. Bu iç açının ölçüsü görmüş olduğu yayların ölçülerin toplamının yarısıdır. Teğet kiriş açı isminden de anlaşılıyor arkadaşlar. Bakın teğet kiriş, köşesi çemberin üzerinde olan, kenarlarından bir tanesi çembere teğet olan, diğeri de kiriş olan bir çevre açıdır. Ölçüsü görmüş olduğu şu yayın ölçüsünün yarısına eşittir. Dış açı yine arkadaşlar isminden anlaşılıyor nasıl bir açı olduğu. Dış açı köşesi çemberin dışında olan açıya denir. Ölçüsü görmüş olduğu ya da işte şu kolların arasında kalan açıların farkının yarısıdır. Dış açının kenarlarının ikisi kesen olduğu gibi bir tanesi kesen, diğeri ne olabilir arkadaşlar? Teğet olabilir. Her iki durumda da kural aynı. Şimdi de sık sık karşımıza çıkan özel birkaç tane durum var. Onlara değinelim. Bir tanesi şu arkadaşlar. Aynı yayı gören çevre açılarının ölçüleri her zaman birbirine eşittir. Nedenini söylemeye sanırım pek de gerek yok ya da söyleyelim arkadaşlar. Her ikisi de BC yayını görüyor. Çevre açı oldukları için BC'nin yarısı olduğu için bunlar eşit olmak zorunda. Eğer bir çevre açı çapı görüyorsa, bakın arkadaşlar dikkat edelim buraya. Kaç derecedir? 90 derecedir. Mantığı ne arkadaşlar? Çemberin yarısı 180 derecedir. Çevre açı olduğu için görmüş olduğu yayın ölçüsü 180, yarısı nedir? 90 derece. Bu nedenle 90 derece çapı gören çevre açı. Eğer bir dış açının kenarlarının ikisi de çembere teğetse bu durumda dış açı ile bu dış açının görmüş olduğu küçük yayın toplamı nedir? 180 derecedir. Az önce zaten şunu söylemiştik. İkisi de yayın farkının yarısı her zaman alfayı verir.
Bir de kirişler dörtgeninden bahsedelim. Zaten bunun da ismi üzerinde arkadaşlar. Dörtgen olup kenarları kiriş olan bir dörtgen. Kirişler dörtgeninde karşılıklı açıların ölçüleri toplamı 180 derecedir. Bunun nedeni arkadaşlar, bütün köşeler çevrede olduğu için toplam 360 dereceye görüyor bunlar. Yarısı ne olur? 180 derece olur. Böyle bir girişten sonra, böyle bir özetten sonra sorulan çözümüne geçebiliriz arkadaşlar. Evet, birinci soruyla başlayalım. Şekilde ne verilmiş? Şöyle dikkatli bakalım. A1 çevre açı, CD çembere teğet, teğet kiriş açının ölçüsü soruluyor. Çevre açının ölçüsü 40 derece ise bunun görmüş olduğu yayın ölçüsü ne olur? 80 derece olur. İki kat olur. Çünkü çevre açının ölçüsü gördüğü yayın yarısıydı. Teğet kiriş açıda da aynı durum var arkadaşlar. Aslında bu da bir çevre açı. Görmüş olduğu yayın ölçüsü 80 derece olduğu için bunun yarısı nedir? 40 derecedir. Aslında burada şöyle de bir kural var. Aynı yayı gören çevre açı ile teğet kiriş açının ölçüsü her zaman aynıdır. Şimdi verilen bilgiler arkadaşlar önce çok dikkat ediyoruz. AB çapmış, öyleyse çember 180 180 diye ikiye ayrılıyor. AB ile CD paralel verilmiş. Bu neden verilmiş olabilir arkadaşlar? Hemen bunu kendimize soralım. Az önce tekrar etmiştik. Eğer iki tane kiriş birbirine paralelse bunlar arasında kalan yayların ölçüleri her zaman birbirine eşittir. CD'nin ölçüsü 110 derece olarak verilmiş. AB bir çap olduğuna göre şurası toplamda 180 derecedir. CD 110 olduğuna göre geriye kalan şu iki tane yayın toplamı 70 derecedir. Bunlar birbirine eşitti. 70'i 2'ye bölersek her biri ne olur? 35 derece olur. Bize sorulan x bir merkez açı. Öyleyse ölçüsü görmüş olduğu yayın ölçüsüne eşit. Gördüğü yayın ölçüsü ne? 35 derece. Bu nedenle cevap D şıkkı. Çemberde açı sorularında önce açı nerede yer alıyor buna karar vereceğiz. Buna dikkat edeceğiz daha doğrusu. B açısı bir çevre açı. Hemen bunun gördüğü yayın ölçüsünü yazabiliriz. Maviyle çizmiş olduğum yayın ölçüsü 140'ın 2 katı olan 280 derecedir. Çemberin tamamı 360 derece olduğu için geriye kalan ABC yayının ölçüsü 360'tan 280'i çıkarırsa kaç derecedir? 80 derecedir. Bize sorulan O açısı yani X ne? Bir merkez açı, ölçüsü görmüş olduğu yayın ölçüsüne eşit olduğu için cevap E şıkkıdır. Dördüncü soruda ilk dikkatimizi çekmesi gereken ne arkadaşlar? Daha doğrusu ilk kullanmamız gereken bilgi AB kirişi ile BC kirişi eşit olduğuna göre bunların ayırmış olduğu yayların ölçüleri her zaman birbirine eşittir. BC 80 derece ise AB yayının ölçüsü de kaç derecedir? Aynıdır. 80 derecedir. Bize sorulan X ne? Çevre açı. Çevre açının ölçüsü gördüğü yayın yarısıydı. Öyleyse X nedir? 82'ye bölersek 40 derecedir.
Beşinci sorudayız. O merkezli çemberde AB neymiş? Bir çapmış. Bunu nasıl kullanacağız arkadaşlar? Hemen ne diyeceğiz? Şurası da 180 derece, şurası da 180 derece. Şimdi buna vurgu yaptıktan sonra C'ye dönelim. C bir çevre açı. Ölçüsü gördüğü yayın yarısı olduğu için bu C açısını gören yayın ölçüsü bunun iki katı olur. Yani 220 derece olur. Neresi 220 derece arkadaşlar? Bu yay 220 derece. Şimdi bakın az önce şuranın çapı olduğunu ve yarısının 180 olduğunu vurgulamıştık. Şurası 180. Tamamı 220 olduğuna göre şu AD yayının ölçüsü kaç derece olur arkadaşlar? 40 derece olur. Bize sorulan x bir çevre açı olduğu için ölçüsü 40'ın yarısı olan 20 derecedir. Verilen noktalar çember üzerinde olduğuna göre her biri de bir çevre açıdır. B ile başlayalım. B 140 derece olduğuna göre B'yi gören şu yayın ölçüsü 280 derecedir. Çemberin tamamı 360 derece olduğu için burası kaç derece olur? 80 derece olur. Toplam 360 yapıyor çünkü. Henüz 110 derece hiç kullanmadık. İyi bir soruda verilen her bilgi dikkatli kullanılmalı arkadaşlar. Uygun sıraya göre. Burası 110 derece ise E açısının görmüş olduğu yayın ölçüsü, yani şuranın ölçüsü ne olur? 220 derece olur. Az önce 80'i yazmıştık arkadaşlar. Nereye? Şurası 80 dereceydi. Öyleyse şurası arkadaşlar 220 eksi 80'dir. Burası 140 derece. 140 derece olan neresi arkadaşlar? CD yayının ölçüsü. X nedir? Bir çevre açıdır. Gördüğü CD yayı 140 olduğu için X'in ölçüsü 140 bölü 2'den nedir? 70 derecedir. 7'deyiz. Şekilde O merkezli çember demiş. Çemberde açı sorularında arkadaşlar çapı ya da merkezi çok iyi kullanacağız. AOB çapı olduğu için 180 180 diye ikiye ayrılır. Yani şurası da 180 derece, şurası da 180 derece. A1 çevre açı olduğuna göre kollarına dikkat edelim. AC ve AB bunun kolları. Bu nedenle görmüş olduğu yay şurası arkadaşlar. Buranın ölçüsü nedir? Bunun iki katıdır. Yani 130 derecedir. Çemberin yarısının 180 derece olduğunu vurgulamıştık. Öyleyse AC yayının ölçüsü nedir? 50 derecedir. Buradaki AC ile CD neden eşit verilmiş olabilir? Demek ki kullanmak gerekiyor. Bunu nasıl kullanacağız? Az önce tekrar etmiştik. Kirişler eşit olduğu için bunların ayırmış olduğu ya da gördükleri yayların ölçüleri aynıdır. Bu nedenle CD yayının ölçüsüne eşittir. AC yayının ölçüsüne eşittir. Şimdi alfayı nasıl bulacağız? Ona odaklanalım. Alfa bir çevre açı. Kollarına şöyle dikkat edelim.
Görmüş olduğu yay neresi arkadaşlar? Onu da şöyle bir vurgulayalım. Toplam gördüğü yay burası. Bize ne lazım? Buranın ölçüsü lazım. Buranın ölçüsü çemberin yarısı artı bir de şurası arkadaşlar. Pekala burası kaç derece? Az önce şu ikisini bulmuştuk. Burası toplam 100 derece. Geriye kaç derece kaldı arkadaşlar? Yarısı olduğu için 80 derece kaldı. Öyleyse alfanın görmüş olduğu toplam yay ölçüsü kaç derece? 180 artı 80'den 260 derece. Alfa bir çevre açı olduğuna göre görmüş olduğu 260 derecelik yayın nesidir? Yarısıdır. Öyleyse ölçüsü ne olur? 130 derece olur. O merkezmiş. DO ile BF birbirine paralel. Bizi burada en çok ilgilendiren, daha doğrusu en çok dikkat etmemiz gereken bilgi bu paralellik. Yani BF ile DO'nun paralelliği. DO'yu böyle devam ettirirsek çapla BF paralel olmuş olur. Az önce birkaç kez kullandık bunu arkadaşlar, bu paralelliği. Neydi kural? Paralel kirişler arasında kalan yayların ölçüleri birbirine eşitti. Yani şu DB yayı ile şuradaki yay nedir? Birbirine eşittir. 36'yı henüz hiç kullanmadık. 36 derecelik açı nasıl bir açı arkadaşlar? Gördüğünüz gibi kenarının birisi teğet, şurada zaten söylüyor. Birisi de kesen. Bu nedenle bu ne? Teğet kiriş açı. Ölçüsü gördüğü yayın yarısı olduğu için bu yayın ölçüsü ne olacak arkadaşlar? 36'nın 2 katı olan 72 derece olacak. Şurası çap olduğu için çemberin yarısı 180 derece, öyle değil mi arkadaşlar? Şu yayı 72 derece bulduğumuza göre geriye kalan açı kaç derecedir arkadaşlar? 108 derecedir. Şu yayların eşit olduğunu az önce söylemiştik. Öyleyse bunun bir tanesinin ölçüsü 108 bölü 2'den nedir? 54 derecedir. Şimdi bakın arkadaşlar, burası 54 derece ise şu yayın ölçüsü bize sorulan x bir çevre açı, E açısı. Öyleyse x nedir? 54'ün yarısı olan 27 derecedir. Evet, 7'de de ilk dikkat etmemiz gereken şu paralellik, bir de şu eşitlik arkadaşlar. Kirişler eşit olduğuna göre yaylar da eşittir. AB yayı 70 derece olarak verilmiş. Hemen öyleyse AC yayına da 70 derece yazabiliriz. Kirişlerin eşitliği bilgisini kullandık ama paralelliği henüz kullanmadık. Şimdi onu kullanalım. AB ile CD birbirine paralelse arkadaşlar, ikisinin arasında kalan şu yayların ölçüleri nedir? Aynıydı. Az önce de bir iki soruda tekrar etmiştik. Dolayısıyla BD yayının ölçüsü de 70 derecedir. Şimdi de CO yarıçapını uzatalım. Şurada bir çap oluşturalım. Çap ne yapıyordu? Çemberi iki eşit parçaya bölüyordu. 180, 180 diye.
Yarısı 180 derece olduğu için arkadaşlar şurası ne olmak zorunda? 180 derece olmak zorunda. Pembeyle çizmiş olduğum yay. İki tane yay belliydi. AB yayı ile AC yayı. Toplam 140. Geriye kaç derece kalıyor arkadaşlar? 40 derece kalıyor. Öyleyse şurası, vurguluyorum arkadaşlar. Burası kaç derecedir? 40 derecedir. BD yayının 70 derece olduğunu az önce yazmıştık. Bakın şurası 70 dereceydi. Şurası 40 derece ise şuraya kaç derece kalır arkadaşlar? 70 eksi 40'tan 30 derece kalır. Şu yay 30 derece ise bunu gören çevre açının ölçüsü, alfanın ölçüsü nedir? 30 bölü 2'den 15 derecedir. Evet, biraz güzel soruydu arkadaşlar bu soru. Dikkat istiyor gördüğünüz gibi. Evet, 10'dayız arkadaşlar. Burada biraz dikkat etmemiz gerekiyor. B1 dış açı. Dış açı ile ilgili az önce formülü tekrar etmiştik. Ancak burada formülü kullanmaya çalışırsak yol alabilir miyiz arkadaşlar? Diyelim ki kullanmaya çalışalım. Mümkün mü arkadaşlar? Şura belli mi? Belli değil. Bura belli mi? Belli değil. Öyleyse dış açı formülüyle burada yol alamayız. Öyleyse başka bir şey deneyeceğiz. Ne deneyebiliriz? Bir bakalım. BD ile OC'nin eşit olduğu verilmiş. OC biliyorsunuz burada yarıçap. OD de yarıçaptır. AO da yarıçaptır. Öyleyse bu çizmiş olduğum kırmızı parçalar nedir? Şunların ikisine de nedir? Eşittir. BDO üçgeni ikizkenar üçgen oldu. Öyleyse taban açıları 15 olduğu için şuraya da 15'i yazabiliriz. İkisinin toplamı nedir? 30 derecedir. Bura 30 derece ise AD ile AC eşit olduğu için zaten OD ile OC eşitti. Şurası da 30 derecedir. DOA üçgeni de ikizkenar üçgen arkadaşlar. Bakın şunlar eşit. Öyleyse şurası da 30 derece. Diğer üçgende de aynı durum var. Burası da 30 derece. Çünkü şunlar eşit. Taban açısı 30 olduğuna göre diğeri de 30 olur. Şimdi biz burada hangi yayı bulabiliriz? Şurası toplam 60 derece oldu. Şu yayın ölçüsü kaç derecedir arkadaşlar? 60'ın 2 katı olan 120 derecedir. Çünkü A burada bir çevre açı. Bize x soruluyor. X'i bulabilmemiz için şu yayı bulmamız gerekiyor. Çünkü bu yayın ölçüsü neyse x'in ölçüsü de aynıdır. Çünkü merkez açı buradaki x. Şurası 15 derece olduğu için DOB açısı. Şuraya K dersek DK yayının ölçüsü de kaç derece olur arkadaşlar? Direkt merkez açı eşit 15 derecedir. DKC'nin tamamı 120 idi. Biz x arıyoruz. Öyleyse 120'den 15'i çıkarırsak x'in ölçüsü nedir? 105 derecedir. Az önce formülleri tekrar ettik ama arkadaşlar bazen formüller hiçbir işe yaramıyor. Gördüğünüz gibi temel bilgilerimiz kesinlikle çok iyi olmalı.
Evet, O merkezmiş. OA ile AB eşit. Buna göre ODC açısının ölçüsü kaç derecedir demiş arkadaşlar. Burada ne yapabiliriz? Şunu bir yapalım. Bakalım karşımıza ne çıkacak. O ile C'yi birleştirelim. OC de yarıçap, OB de yarıçap, OD de yarıçap. Bunların üçü de birbirine eşit. OA ile AB eşit olarak verilmiş. Bunlara ne diyelim? Bilinmiyor arkadaşlar ne oldu. KK diyelim. OB yarıçapı olduğu için OC de 2K olur. OD de 2K olur. Buradan nasıl ilerleyebiliriz arkadaşlar? Şurası niye 90 derece verilmiş olabilir? Demek ki bunu kullanmamız gerekiyor. Pekala, bu bilgiyi burada nasıl kullanacağız? OA K iken bu dik üçgende hipotenüs 2K oldu. Hemen buradan aklımıza neyin gelmesi gerekiyor arkadaşlar? Dik üçgenle ilgili özel bilgiler. Burada nasıl bir özel bir kural var arkadaşlar? OA dik kenarı hipotenüsün yarısı olduğuna göre şurası kaç derecedir? 30 derecedir. Sanırım şimdi gördünüz bunu. Burada 90 derece ise şurası da elbette 60 derece. Şurası 30 derece. ODC açısı soruluyor. Şurası soruluyor. OD ile OC'nin eşit olduğunu az önce söylemiştik. Karşımızda bir tane ikizkenar üçgen var şu an, değil mi? Şurası 30 derece tepe açısı. Öyleyse bunun taban açıları ne olur arkadaşlar? 75, 75 olur. Evet, geldik 12 arkadaşlar. Şimdi de karşımızda bir tane iç açı var. İç açının ölçüsü nasıl buluyorduk formülü arkadaşlar? Görmüş olduğu yayların ölçülerinin toplamının yarısıydı. Öyleyse AD yayı ile BC yayının ölçüsünü bulmamız gerekiyor. AD yayının ölçüsü nedir arkadaşlar? AD yayını gören açı 25 derece olduğu için 2 kat olacak elbette, 50 derece. BC yayının ölçüsü de şuradaki D'nin nesi olur? 2 kat olur. Çevre açı çünkü buradaki D 60 derece. Şimdi x'i bulabiliriz. X eşittir 60 artı 50 bölü 2'den nedir arkadaşlar? 55 derecedir. Bir de arkadaşlar bunu formülü kullanmadan çözelim. Buna da ikinci yol diyelim arkadaşlar. Pekala, formülü kullanmadan nasıl çözeceğiz? Olur ya, formülü unutabiliriz. D açısı 30 derece ise BC yayının ölçüsü neydi? Az önce de söylemiştik, 60 derece. A'nın ölçüsü ne olur arkadaşlar? A bir çevre açı değil mi? Öyleyse ölçüsü nedir? 60'ın yarısı olan 30 derecedir. Bakın burada bir üçgen var. X nedir? Bu üçgende bir dış açının ölçüsüdür. Öyleyse X nedir? Şu ikisinin toplamı olan 55 derecedir. 13. soruda hem iç açı var arkadaşlar. F iç açı hem de dış açı var. Öyleyse burada hem dış açı kuralını hem de iç açı kuralını kullanmaya çalışalım. ABY'nin ölçüsü soruluyor. Buna X denmiş. DE'ye de ne diyelim? Y diyelim.
70 derecelik açı bir iç açı olduğuna göre gördüğü yaylarda x ve y olduğuna göre x artı y bölü 2 nedir? 70 derecedir. Buradan da x artı y nedir? 140 derecedir. C açısı bir dış açı olduğuna göre ölçüsü görmüş olduğu yayların farkının yarısıdır. Yani x eksi y bölü 2 nedir? 30'dur. Buradan da x eksi y ne olur? 60 derece olur. Şimdi x'i bulmak için şu ikisini birlikte çözeceğiz. Alt alta yazarsak hatta x artı y'yi getirelim. Şurada yazalım. Çok da uzatmaya gerek yok sanırım. Y'ler gider. 2x eşittir 200. X eşittir ne olur? 100 derece olur. 14. soruda formül kullanarak yol alabiliriz ama biraz uzayacak gibi duruyor arkadaşlar. Şöyle bir çözüm biraz daha işimizi kolaylaştıracak gibi duruyor bence. A ile O'yu birleştirelim. O ile de D'yi birleştirelim. Her biri yarıçap olduğu için şu doğru parçalar nedir? Birbirine eşittir. ABO üçgeni ikizkenar üçgen olduğu için B'de 70 olduğuna göre burası da nedir? 70 derecedir. Burası da 40 derece olur arkadaşlar. Diğeri de ikizkenar üçgen. Şurası ne olacak öyleyse? 80. 80 artı 80 160. Şurası nedir? 20 derecedir. BOC çap olduğuna göre 20 artı 40 60. Şurası ne olmak zorunda? 120 olmak zorunda. Yine bakın burada ikizkenar üçgen var. AO ile OD eşit. Tepe açısı 120 derece. Öyleyse bunlar nedir arkadaşlar? 30, 30'dur. Gördüğünüz gibi hem x'i bulduk hem de y'yi bulduk. X nedir? 80 artı 30'dan 110. Y ne? 70 artı 30'dan 100 derece. İkisinin farkı soruluyor. İkisinin farkı da nedir? 10 derecedir. Az önce buna benzer bir soru çözmüştük arkadaşlar. OE ile DC eşitse OE de bir yarıçap olduğuna göre şu çizmiş olduğum da bir yarıçaptır. Bu nedenle bunların üçü de birbirine eşit olur. Yarım çember olduğu için zaten 180 derece olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Sanırım tekrar tekrar bunları söylemeye gerek yok. AE yayının ölçüsü de nedir arkadaşlar? 48 derecedir. Çünkü merkez açı bu O açısı. ODC ikizkenar üçgen. Gördüğünüz gibi az önce bunların eşit olduğunu söylemiştik. CX ise şurası nedir arkadaşlar? X'tir. EDO açısı ODC üçgeninde bir dış açı olduğu için ölçüsü iki tane iç açının toplamına eşittir. Burası 2x ise EO ile OD eşit olduğu için şurası da 2x'tir. Çünkü EOD üçgeni ikizkenar üçgendir. Yarım çember olduğu için 180 derece olduğunu söylemiştik. Burası x arkadaşlar. Şuranın toplamı 180 derece olacağı için şurayı x türünden yazabiliriz. 48 artı x ikisinin toplamı burası ne olacak arkadaşlar? 132 eksi x olacak.
EOD üçgeninde 3 tane iç açının toplamı 180 derece olacağı için 132, x'leri bir toplayalım. 4x eksi x artı 3x olur, eşittir 180. 3x buradan ne olur arkadaşlar? 48 olur. X eşittir 16 derecedir. Evet, 16 dikkat ettiğimizde kolayca çözebileceğimiz bir soru arkadaşlar. Şurası çap olduğuna göre şurası kaç derecedir? 180 derecedir. DC yayı 50 derece ise BC yayı ile AD yayının ölçüsünün toplamı 130 derece olur. Bize sorulan x açısı, daha doğrusu ölçüsü x olan E açısı bir iç açı, ölçüsü görmüş olduğu yayların toplamının yarısıdır. Yani x nedir burada? A artı B bölü 2'dir. A artı B'yi bulmuştuk. Buradan x ne olacak? 130 bölü 2'den 65 derece olur. O merkez olduğu için AOB nedir? Bir çaptır. Dolayısıyla çemberin yarısı 180 derece. Bu tarafta 180 derece. D teğet noktasıymış. Öyleyse bu C açısını bulmak için ne yapalım biz? Dış açı olduğuna göre şu yayların farkını alıp 2'ye bölelim. Pekala şu yayın ölçüsü nedir arkadaşlar x türünden? A açısı çevre açı olduğu için DB'nin ölçüsü bunun 2 katıdır. Yani burası nedir? 2x'tir. Çemberin yarısının 180 derece olduğunu söylemiştik. Şurası da 180 derece. DB 2x ise AD yayının ölçüsü 180 eksi 2x'tir. C dış açısının kollarına bakarsak arkadaşlar, bu kollar arasında kalan yaylar neler? Daha doğrusu yayların ölçüleri ne? Bir tanesi bu, diğeri şu. Büyük olan bu, küçük olan bu. Bu ikisinin farkının yarısı bize ne verecek? 30 verecek dış açı olduğu için. 180 eksi 2x eksi 2x bölü 2 ne eşit olacak arkadaşlar? 30 eşit olacak. Şurası ne olur bu durumda? 180 eksi 4x eşittir 60 olur. 4x eşittir 120 olur. X eşittir ne olur? 120'yi 4'e bölersek 30 olur. Evet, geldik 18'e. Sanırım ders çok uzamadı arkadaşlar ama emin olun çemberde açılar konusunu bu soruları çözerek büyük oranda halletmiş olacağız. Ondan emin olun. Evet, ne yapacağız arkadaşlar? C dış açı, F dış açı. Acaba dış açı formülünü kullanmak burada işimizi kolaylaştırır mı, zorlaştırır mı arkadaşlar? Ya da üçgenleri kullanabilir miyiz? Hani bir üçgende iki tane iç açının toplamı dış açıyı veriyordu ya, bu bilgiyi kullanabilir miyiz? Ona bakıyorum ben. Siz de tabii bu arada deneme yapmaya çalışın ekranı durdurup. Dikkatimi benim burada şu çekti arkadaşlar. Şunların her biri bir kiriş. Dolayısıyla bu kırmızı renkli olan dörtgen kirişler dörtgeni. Karşılıklı açıların toplamı neydi? 180 dereceydi. Burası x ise şurası nedir? 180 eksi x'tir bu kurala göre.
Şimdi şu üçgene dikkat edelim arkadaşlar. ABF üçgeninde arkadaşlar X ile 20'nin toplamı şurayı vermez mi? Çünkü burası B'nin dış açısı. 2 iç bir dış. Burası bu durumda nedir? X artı 20'dir. Şimdi de BDC üçgenine odaklanalım arkadaşlar. Şu iki tane iç açının toplamı D'nin dış açısını vermez mi? Verir değil mi? Yani arkadaşlar şu ikisinin toplamı 180 eksi x eşittir. İkisinin toplamı nedir? X artı 46 eşittir. 180 eksi x. Sanırım anlaşıldı. Evet, güzel bir soruymuş arkadaşlar. Eksi x'i bu tarafa alalım. 46'yı sağ tarafa alalım. 2x eşittir 180 eksi 46. 2x eşittir 134 olur. Buradan da x nedir? 2'ye böldüğümüzde 67 derecedir. Evet, geldik 19 arkadaşlar. Sondan ikinci sorudayız. Herhalde bu tarz ilk soru arkadaşlar. İki tane çember iç içe geçmiş. Burada ne yapacağız? Şöyle bir dikkatle bakalım. ABC dörtgenmiş. Çemberleri birbirinden ayrı düşünürsek E ile F'yi birleştirirsek her ikisinde de karşımıza ne çıkıyor arkadaşlar? Kirişler dörtgeni çıkıyor. Umarım gördünüz bunu. ABF bir tanesi oluyor kirişler dörtgenin. Diğeri hangisi? Küçük çembere göre EDCF dörtgeni. Kirişler dörtgeninde karşılıklı açıların toplamı 180 derece olduğu için önce bir büyük çembere odaklanalım arkadaşlar. Şuranın ölçüsü ne olur? B ile E'nin toplamı 180 olacağı için 95 derece olur. Hemen bunun komşusu olan şu açının ölçüsü nedir arkadaşlar? 85 derecedir. Şimdi de küçük çemberin kirişler dörtgenine odaklanalım. Bu durumda da E ile C'nin toplamı yani X ile 85'in toplamı ne olacak? 180 olacak. Buradan da X nedir? 95 derecedir. Yani burada olay arkadaşlar E ile F'nin birleştirilip ayrı ayrı kirişler dörtgenin görülmesinden ibaret. Aslında işlem detayı gördüğünüz gibi neredeyse hiç yok. Evet, geldik arkadaşlar son soruya, 20. soru, yaklaşık 30 dakika gibi bir süre oldu. AF çembere D noktasında teğet, dış açının ölçüsü 28 derece olarak verilmiş. İki tane açının eşit olduğu verilmiş. X'in kaç derece olduğu soruluyor. Burada arkadaşlar işimiz kolay değil gibi duruyor. Dikkat etmemiz gerekiyor. Bakalım ne yapacağız. Aynı yayı gören teğet kiriş açı ile çevre açı eşitti. Pekala bu açılar hangi açılar? BD yayına dikkatle baktığımızda BD yayını gören çevre açı C açısı. Bu yayı gören teğet kiriş açı hangisi arkadaşlar? Şuradaki BDA açısı. Bu nedenle buraya da nokta diyelim. Evet, sanırım burada dış açı formülü işimizi görmeyecek arkadaşlar. Tamamen üçgenlerle devam edeceğiz yolumuza.
Bu nokta olan açının bir tanesinin ölçüsü bilinmediği için ne diyelim arkadaşlar? Herhangi bir değer diyelim. Mesela T olsun. Şurası da T'dir arkadaşlar. Pekala şu açı ne olur? Şu eşit olan açılardan bir tanesi. X, T ile EDC'nin toplamı olduğuna göre arkadaşlar X eksi T'dir şurası. Sanırım anlaşıldı. Gerçekten bakın X eksi T ile T'yi toplarsak ne olacak? T'ler gidecek. X olacak. Dış açıyı verecek. Burası da X eksi T arkadaşlar. Zaten ikisi de aynı açı. Şimdi de ABD üçgenine odaklanalım arkadaşlar. Bu üçgende iki tane iç açının toplamı yani 28 ile T'nin toplamı şurayı vermez mi? Verir değil mi? Öyleyse buraya ne yazalım? T artı 28 yazalım. Geldiğimiz noktada BDE üçgenine bakalım. İç açılar ölçüleri toplamı 180 derece olduğu için iç açılarını yazalım. E açısının ölçüsü x artı B'nin ölçüsü T artı 28 artı BDE'nin ölçüsü x eksi T idi. Bu ne eşit? 180 dereceye eşit. T'leri gitti. Ne kaldı? 2x eşittir 180 eksi 28 kaldı karşımızda. 2x buradan ne olur? 152 olur. Her tarafı 2'ye böldüğümüzde arkadaşlar cevap nedir? 76 derecedir. Böylece arkadaşlar çemberde açı konusunu büyük oranda hallettiğimizi düşünüyorum. Yeterli mi? Kesinlikle yeterli değil. Geometrinin bütün konularında arkadaşlar ne kadar soru çözersek çözelim konunun bittiğini söyleyemeyiz. Bu nedenle soru çözmeye devam. Umarım memnun kalmışsınızdır. Memnun kaldığınızı da tahmin ediyorum. Arkadaşlar bu arada beğenmeyi unutmayın eğer gerçekten beğendiyseniz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, kendinize çok iyi bakın.